Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Görkem. Bugünkü videomuzda Five Nights at Freddy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Uf, açıkçası gece üçte kalmıştık en son. Ne olacak bilmiyorum. İnşallah tekte geçerim. Evet. Hızlı bir şekilde başladık. Telefon gene çalıyor. Herhalde konuşma bitene kadar robotlar gelmez. Oo, şarj çok hızlı gidiyor. doksan yedi oldu hemen. Çok hızlı gidiyor. doksan altı. Ee, ben bu şarjı idare edemem galiba. doksan beş. Gerçekten de bayağı hızlı gidiyor. Abo! Arkadaşlar şarj bayağı hızlı gidiyor ve gece direkt bir oldu lan. Çok hızlı gece bir oldu. Oo, Chica gitmiş. Chica. Chica dörtte. Tamamdır. Ee, okey, hala orada. Tamam. Bonnie hareket etmemiş. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Tamam. Hala hareket etmemiş. Ee, tamamdır. Ee, sustu. Chica. Chica. Neredesin Chica? Chica. O saat iki oldu. Ee, bu gece çok ama çok hızlı geçiyor arkadaşlar bu arada. Daha şarjım seksen altı, saat iki. <laughs> Eğer e, böyle şarj e, yani böyle olursa bu geceler e, ben e, bir gece daha girerim yani eğer kazanırsam. Daha videonun ikinci dakikasından ikinci gecedeyiz çünkü arkadaşlar. Bu bu nasıl oldu harbi abi? Ee, tamam. Sadece Chica çıkmış. Allah Allah. Gece üç. Ay yani saat üç. Gece üç. Allah'ım gerçekten de çok hızlı e, oluyor bu gece. Ne oluyor abi? Neden bu kadar hızlı? Ayda. Gerçekten de çok hızlı oluyor <laughs> arkadaşlar. Ben bu kadar hızlı olacağını düşünmedim. Şarjım bile daha yetmiş yedi. Oha. Tamamdır. Chica'yı bulduk. Kamera dörtte.
Freddy güldü. Bu galiba birinci gülmesiydi. Daha önce hiçbir gecede ölmedim. Bu çok iyi. Saat dört ve şarjım yetmiş dört. yetmiş üç. iki. Oh. Arkadaşlar gerçekten de gece çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Saat beş olacak neredeyse. Birisi hareket etti. Ve evet, kapa. Onu ilk gördüğümde birazcık korktum bu arada. Ve hala burada. Gece ay saat beş oldu. Tamam. Ve şarjım daha altmış beş. Tamamdır. Gitti. O kapıyı gene de kapalı tutacağım. Freddy'nin çünkü kaç kere gülünce geldiğini tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Zaten bir saat kaldı. Herhalde bir sorun olmaz. Freddy hem hangi taraftan geliyor ya? Neyse tamam. Ee, arkadaşlar bu geceyi ben oldukça hızlı geçtim bu arada. Saat sanırsam aynen altı. Huh, hiç zorlanmadım yalnız üçüncü gecede. O zaman bir gece daha gidiyoruz arkadaşlar. Hıh. Çok kolay oldu arkadaşlar. Neden bu kadar kolay oldu? Şarj da hızlı gitti. Saat de çok hızlı gitti. Hop. Hemen hareket etmezsiniz inşallah. Oo. Oo, hemen harekete geçtiler. Bonnie. Bonnie nereye gittin? Oo. Adamın kapısına vuruyorlar. Oha lan, şarjım nerede doksan üç oldu. Abi şarj bu gece gerçekten de çok daha hızlı gidiyor. Ama gece bir oldu hemen. Allah'ım çok korkuyorum. Aha. Ah. Hoppa hadi bakayım adam ol. Hemen korktum ama. Yalan yok, korktum. Tamamdır. Ee, şöyle hadi.
Çocuk ağlama sesi gibi bir şey duydum arkadaşlar. Ne oluyor, ne bitiyor? Çok pis korkuyorum bu arada gerçekten de. Birisi hareket ediyor. Gece iki oldu, çok iyi. Yani saat iki oldu arkadaşlar. Allah'ım, gerçekten de korkuyorum bu arada. Ee, ne oluyor, ne bitiyor abi? Tekrardan söyleyeceğim arkadaşlar bu arada. Rubin Quick izleyerek geliyorum her videoya. Çok seviyorum kendisini. Özellikle de eski F N A F bir, F N A F iki videolarına. Ee, onu da izlerseniz sevinirim. Foxy bakıyor. Foxy kaç kaç bakıyor. Saat üç oldu. Çok iyi. Tamam. Sen bak kardeşim bak. Anca bakıyorsun zaten. Hadi bak. Bak sen ne olacak lan? Bu arada saatte üç, e, dört olacak birazdan. Garip, bir tek Bonnie saldırdı. O da bir kez. Freddy güldü. Hadi ulan saat dört ol. Birisi yürüyor arkadaşlar. Gece dört. Ee, tamam. Kameraya bir süre bakmayacağım ki o saldırsın. Hala saldırmadı. Ne? Lan Freddy de çıkmış. Haydi. Burada. Ee, Freddy nerede? Burada Bonnie var. Ee, Ananı babanı ulan. Freddy o ne biçim bakış. Ee, galiba böyle kaldık. Yenileceğiz bu gece. Aynen. Burada birisi var. Tamamdır. Kapıyı açabiliriz. Ee, hala orada. Tamam. Ee, tamamdır. Tamam ya, bu geceyi de galiba zar zor geçtik arkadaşlar.
Gerçekten de zar zor geçtim. Hadi ulan artık saat altı ol. Gebereceğim bak korkudan. Dört kişi de aynı anda bana saldıracak gibi hissediyorum. Ah, ah, korkudan ölüyordum arkadaşlar. Neyse, bu videoda bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ee, diğer iki FNAF videoma da e, kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gece beşteyiz ama ben bu geceyi oynamayacağım. Benden bugünlük bu kadar. Gerçekten de korktum bugün. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.